Bu mu sıkıcı yoksa bu mu? Bu sıkıcı mı? Ha? Bu sıkıcı mı? Pencereyi kapat Margaret. Kımıldama polis. Şey ya, ben, ben de tam paydos ediyordum. Ben sıkıcı değilim. Ne dedi o? Ne yapacağız? Onu durdurmak zorundayız. Buldum. Senin cadı süpürgelle onun peşinden uçacağız. O, oh. o normal bir süpürge. Ben temizlikçi kadınım. <laughs> cadı olanlar şu tarafta. Biliyordum. Ben sıkıcı değilim. Ne durumdasınız? Loki! bu da ne? Aa, bu kadar yüksekte olmamız şart mı? Evet. Müzik kutusunu duyup uyuması için başına yakın olmamız gerekiyor. Çok koca değil Çok koca değilim. Hayatım oh. ah. Devam etmeden önce sizden özür dilemek istiyorum. Önemli değil evlat. Şimdi onu sakinleştirmeye çalışacağım. Sen müzik kutunu al. İşte. Hadi git al şunu. Biz onu daha güvenli bir yere çekelim. Tamam. Bu şey nasıl durduruluyor? Aa! Ah!

Ah, ah. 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 Merhaba Bambo. Darwin, beni şu kulağa götür. Hey Bambo, fazla ağır. Atlamam gerekecek. Atlamak mı? Ama biraz daha yükselebilir misin? Neden? Yap gitsin işte. Oh, ah, tamam. Oh. Ah. Oh. tatlım. Beni bekle anne. Niye imalı bakıyorsun? Hiçbir şey. Ama bundan bir ders almamız gerekir. Bir daha başkalarının hayatını yargılamadan önce belki de önce kendininkine bakmalısın Gambo. Bahçede de belki de şu ördeğe baksan daha iyi olur. Ördek mi? Ah. Çekilin yolumdan. Acele et <laughs> evlat. Onu stadyuma çekmeye çalışacağım. <laughs> Anne beni bekle. <laughs> tamam, tamam. İnanamıyorum. Islık çal. Ne? Melodi kulağını ıslıkla çal. Tamam. ああ。Ugh. Ugh.